Evet arkadaşlar, çift kuyruk yaptım saçımı. Bugün çift kuyruk yaptım saçımı böyle. Manava gidiyorum. Markete gidiyorum. Şöyle bugün bir dışarı çıktım. Toka bindikten sonra keyfim yerine geldi. <laughs> Keyfim yerine geldi. Saçlarımı böyle çift kuyruk yaptım. Şimdi markete gidiyorum. Evet, markete gittim. Dışarıya çıktım. Gezdim, dolaştım. Pet shop'a gittim. Kedi için bir şeyler aldım. Kedi kumu aldım. Kedi vitaminleri aldım. Bir sürü şeyler aldım. Şimdi eve geldim. Önce oğlum işten gelene kadar bir yemek yapayım dedim. Kıyma aldım. Pırasa aldım. Şimdi hafif bir kıymalı bir pırasa yapayım. Tekrar bir tane mantı yapayım. Belki yemez kıymalı pırasayı. Ben seviyorum ama salçalı kıymalı pırasa. Saat kaç saatten de haberim yok ama acele acele yapayım hemen oğlumun yemeğini. Dışarıdan yemek istemesin diye hemen alelacele yemeğimi yapayım arkadaşlar. Ya ne aldım? <coughs> Gel bak, vitaminler aldım kızıma. Vitaminler aldım kızıma. Evet aşkım, gel bak neler aldım ben kızıma. Kızım. Annem bak ne aldım sana, gel bak. Bak bak gel. Bak bak ne aldım bak anneciğim. Bak tüylerini yala, yalıyorsun ya şanslı. Hani temizliyorsun ya vücudunu. Temizliyorsun, ağzına kıl gidiyor ya. Kıl, kıl ciğerlerine gitmesin diye. Bunu yalayacakmışım. Bunu, bu senin ciğerlerine gitmesini önleyecekmiş. Anladın mı? Bu da ee, bu da neydi ya? Dur, bu neydi? Ay unuttum kız bunu içinde. Ha, bu da tüylerini dökmemen içinmiş kızım. Gel bak. Bak. Bir de küreğimizi unutmuştuk. Köyde kürek aldım sana. Hadi gel bunu yalayalım. Hadi gel. Hadi gel. Evet. Şimdi bundan azıcık bir şey yalayacakmışsın. Gel aşkım bana. Hadi gel. Bak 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 bak. Bak kızım bak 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 bak. Ay hayvan nasıl geldi ya? Ay nasıl geldi? Nasıl anladı? Ben böyle bir şey göremedim. Aa, cidden emiyor. Gel aşkım gel, hadi gel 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 annem gel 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 gel. Gel aşkım gel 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 gel. Bak şanslı. Gel. Gel annem. Gel. Yalayacak mısın aşkım bunu? Şanslı. Aşkım bunu yala gel. Hadi yala. Hadi yala. Gel. Hadi yala gel. İlaç ama, ama ilaç bu, ilaç. İlaç kız bu. Gel kız buraya.
Ama bunu her kedi çok, çok seviyormuş ama. Al. Anneciğim al. Al. Al al. Al kız al. Kız alsana. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Aç ağzını. Aç ağzını çabuk ye bunu. İlaç ilaç vitamin vitamin. Aç ağzını. Aç ağzını çabuk. Aç. Aç hadi ağzını. Aç kız. Açsana kız ağzını. İnat ediyor açmıyor. Bak bak bak. Açmıyor. Aç. Ye çabuk onu. Elimi, elimi bırak. El, bak. Tırnaklama tırnağımı. Bak tırnak, tırnağını bırak. Aç ağzını yiyeceksin bunu. Ben buraya iki yüz lira para verdim biliyor musun sen? Hayır. Hayır yiyeceksin. Şanslı. Yiyeceksin. Eşşoğlu eşeğe bak ya. Görüyor musun başıma geleni? Gel buraya kız. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Gel buraya. Kız gel. Kız gel. Kız gel. Gel gel. Buraya bak bak. Bak. Bak ağzını aç. Ye bakayım çabuk. Heh. Çabuk ye. Aç ağzını. Heh. Çabuk ye. Aç ağzını. Hayır ilaç o. Açacaksın ağzını. Heh. Heh. Tamam mı? Aferin sana. Nasıl yedirdim ama vallahi. Vallahi çocuğun ağzına hani ilaç sokarsın ya arkadaşlar. Aynı öyle soktum vallahi. Öyle bir ilaç. iki yüz lira verdim. iki yüz de buna verdim. dört yüz. iki yüz de kumuna verdik. altı yüz. Eşeğe bak ya. Bunu yedirdik. Nihayet bunu yedirdim. Şimdi ağzını falan az az yedireceğiz. Sileyim şimdi bunu. Eşek sıpası seni seni. Gel. Öbürüne ne yiyeceksin? Gel yanıma. Yanıma gel. Ben senin için kendim doktora gitmiyorum. Bak ilaç görüyor musun? Kendim sana ilaç alıyorum. Eşek eşek. Allah'a bak görüyor musun? Ha? Görüyor musun? Kendim doktora gitmiyorum. Sıpaya ilaç alıyorum. Gel. Gel kızım şunu da ye. Hadi gel anneciğim. Hadi gel. Hadi gel güzel kızım. Hadi gel bebeğim. Aşkım. Güzel kızım. Şanslı. Şanslı. Ya. İki çeşit pırasa yemeği yapan var mı arkadaşlar sizde de? İki çeşit pırasa yemeği. Ya. Burada kıymalı, salçalı pırasa yemeğimiz. Hala pişiyor. Pişsin. Burada da normal beyaz pırasamız. Beyaz pırasayı da benim pırasam. Heh. Beyaz Gel gel gel, sıcak yemek yiyeyim, koyun da ye.
Kız abla yemeyeceğim.
Hayır, yiyeceksin.
Anam seni de hasta ederim. Ben niye çağırıyorum sen?
Şuraya otur. Benim Allah, ben sanki hasta değilim de. Pırasayı beyaz, kırmızı pırasa yaptım. Biraz da beyaz pırasa yaptım. Hangisinden yersen biraz ondan ye, biraz ondan ye.
Aha, çok boğazım yerim ya kız ablacığım ya.
Ye ye. Ye. Öldürürüm seni, ye. Kimimiz kırmızılı seviyoruz böyle, böyle seviyoruz. Kimimiz beyaz seviyoruz. İki türlü yaptım. Ay, ekmek var mı acaba?
Hmm.
Ya çorba içtim ben Yıldız abla.
Ay seni hemen içme dedim sana, yeme dedim daha.
Burcu ısıtmıştı, içtim.
Yiyeceksin yiyeceksin, hadi ye onu. Bir tane hamur yoğurdum da. Mantı yapayım dedim masaya. Ne dedi doktor?
Ama ben kendim biliyorum enfeksiyon var Yıldız abla, göğsüm. Sol tarafım göğsüm güm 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 atıyor.
Göğsüne ne oluyor? Enfeksiyonla ne alakası var göğsünde?
İşte zatürre geçirmişim ya.
Ha.
Böyle en ufak hastalıkta şey.
Zatürre miymiş o? Ha, önceden mi zatürre geçirmiştin?
Önceden, önceden geçirdiğim için Yıldız abla en ufak şeyde şey enfeksiyon kapıyor.
Önceki zatürre şimdi. Allah Allah. Anam enfeksiyonu neye kaparsın anam? Senin gibi temiz titiz kim var acaba?
Ay bilmiyorum vallahi ama.
Abur cubur yemezsin, pislikte durmazsın. Daha ya Rabbim her şeye dikkat edersin. İşte böylelerini bulur. Hani bit derler şeyi bulur derler, temizi bulur derler ya.
Hmm.
Ama yemiyorsun kızım, yemiyorsun. Sigara içiyorsun, yemek de yemiyorsun. Her şeyi yapıyorsun, ediyorsun var ama yemiyorsun.
Limon var mı Yıldız abla?
Limon mu? Son limonu akşam şey yaptım galiba ben ya.
Tamam.
Kullandım. Bir bakayım, yok bir bakayım.
Tamam tamam. Hı.
Ha, burada var herhalde. Bir bak bakayım.
Vallahi sana geleceğim dedim de geldim ha.
Ha, gelecek tabii, ne demek ya?
Yatağa gide yatağa gidecektim.
İnsan dışarıdan geldiği zaman bir komşuya gelip iki sohbet etmek istiyor, iki dinlenmek istiyor.
Yatağa ge- gelecektim.
He, yatağa girme öyle zırt pırt hemen. Karnını bir doyur.
Tutamıyorum Yıldız abla, kafayı tutamıyorum kafayı.
Ay soğan mı koymuşum ona ben? <laughs> Soğan. Allah Allah.
Ay Yıldız abla. Tamam tamam bırak.
Ay Allah Allah. Ay, yok bacım. Gitmiş. Ay. Limon suyu yok mu acaba?
Ay yok Yıldız abla, yedim bile. Bırak kalsın.
Beyaz pırasa da vereyim istersen.
Hı hı.
Ye güzel günü. Bak ay, ay, ay şehriyem az daha pilavım yanıyordu kız.
Aa,
Arpa şehriyeden pilav yaptım, canım istedi. İşte bak bugün yemek yaptım ya, bugün de inadına Hasancan eve gelmez ha.
ben dün yemek şey yaptım yaptım da.
Her gün her gün her gün yapıyorum.
Çorba ısıtmıştı Burcu. Ben de ısıttım yedim.
Her gün. Salim iki gün yiyor yine de Hasancan her gün mutlaka bir etli bir şey olacak Hasancan'a. Hasancan zeytin pırasayı seviyorum demişti bir ara ama bilmiyorum yiyecek mi? Belki yemez diye ben yine dedim ki bu mantı yapayım bari.
Bence de yemez.
Vallahi bilmiyorum.
Benimki de yemedi hiç.
Ben seviyorum diyordu geçen de. Ablam da yedim çok. Oğlum ablam da yediysen biz de niye yemiyorsun diyordum. Ablam güzel yapmış. E ablam da aynı öyle yapıyor, benim gibi yapıyor. Farklı mı yapıyor diyorum. İşte başka yerde yediği tatlı geliyor herhalde. Geçen de diyorduk anne gel ne olursun sen bana sebze yemekleri yap. Artık ben sebze yemeği yiyorum. İşte rejim yapıyorum bilmem ne diyordu.
Ee?
Dün yine baktım döner möner istedi eve.
Aman onların şeyine şeye mi uğraşıyorum.
Mobilyasını getirdiler. Adam ben dışarı çıktıktan sonra telefon etti. Abla ben yanlış mobilya bırakmışım sana. Bir yirmilikti sizin karyolanız. Bir, bir metrelik bırakmışım.
He dışarıda. E onun için kalmadı.
Sonra dedim ben evde değilim dedim. Şey yapın dedim. Gidin değiştirin dedim. Bir metreliği alın oradan. Bir yirmilik bırakın dedim.
E değiştirdiler.
Sakın evde yokum bak ha dedim. Yanlışlık yapmayın dedim. Değiştirmişler herhalde, gelmişler. Şimdi Hasan Can gelecek de hasta. O da grip olmuş. Şimdi o...
Burcu da diyor beni hasrettin deyip duruyor. Onun da keyfi yok.
Ya ya. Allah'tan Salim hemen bir gün hasta oldu. İkinci gün hemen iyileşti. Şaşırdım ya bana.
Ay Yıldız abla belim.
Belin de mi ağrıyor?
O bacaklarım.
Değil mi?
Hey, kopuyor kopuyor kopuyor.
Yok benim öyle bacaklarım, vücudum şey tutma. Benim vücudum hasta olsa ben iş yapamazdım ki. Hep evde iş yaptım her gün.
Benim vücudum hasta. Ben beri benzere yatmıyorum biliyorsun zaten. Yatağı sevmiyorum.
Tabii canım. Vücudun hasta olunca yatar, yatacaksın mecbur.
Evet. Bacaklarım ağrıyor.
Benim vücudum hasta değildi.
Ta boynumdan başım bütün vücudum ağrıyor ama.
Ben boğazlarım balgam öksürürken işiyorum yani düşün. Bakın ilaç, ilaç verdim peki bugün yine sana şimdi.
Verdi verdi antibiyotik verdi. Onun üstüne kalkarım ben.
E dün vermedim miydi antibiyotik?
Ha ben evdeki antibiyotiği içiyordum. Yok vermedi gerizekalı. Alerjik diye sadece bana alerjik ilacını verdi. Gerizekalı. Ben kendimi biliyorum yani. Hasta olmasam zaten gitmem.
Hı. Doğru, insan kendi kendini daha iyi bilir. Saat kaç oldu acaba? Kedinin kumu bitmişti.
Hı.
Kediye kum aldım gittim. Ondan sonra kediye bir tane tüy dökücü bir tane ilaç aldım.
Tüy dökücü mü?
Tüy, tüyünü dökmesin falan diye. Ondan sonra yine bir tane ilaç daha aldım. O ne içinde? Ha, yalanıyor da tüyüsünü yalıyor ya. Yalayınca tüyü ciğerlerine gidiyormuş. Bazı hayvanların o da ölümüne neden oluyormuş. Onu koruyucu bir ilaç.
Hı.
Öyle mama gibi. Ay tuttum yakaladım. Sevmedi ilacı. İçme, içmiyor zorla. Ensesinden tuttum böyle zorla.
Ha içiriyorsun onu. İçmeli.
He, he, sıkıyorsun aynı şey gibi. Diş macunu gibi.
Hı.
Çok sever kediler bunu dedi ama yok benim kedi sevmedi. Koltuklar arkasına kaçtı.
Oo.
Yakaladım ağzına, ensesinden tuttum, ensesini şey yaptım zorla ağzına.
Sonra içirdim.
<laughs> Zorla tıktım ağzına. Keşke hamuru fazla yoğursaymışım ya.
Marinadan mı aldın?
Yok yok şu aşağı arkaya bir pet shop açılmış ya. Yeni bir adam onlar ne kadar değişmiş Arife, ne kadar değişmiş kız arkalar ya. Anam ne evler yapılmış. Yolları şaşırdım, yemin ederim yolları şaşırdım ya.
Aman hiç çıkmıyorum dışarıdan dışarıdan vallahi dışarıda benim.
Anam yolları şaşırdım. Ta arkadan dolandım dolandım. Ondan sonra or şey geldim, bir pırasa aldım, sonra markete girdim, alışveriş yaptım Bopaş'a. Geldim. Gezemedim fazla, gezecektim ya sözde.
Bu akşamlık bu hasaya yeter herhalde. Salim salçalı pırasayı çok seviyor.
Ben de salçalı yapıyorum. Bizde sade yenmez.
He.
Burcu salçalı seviyor çünkü.
Acık ama işte acık kıyma kattım.
Etsiz olacak. Etliyi de yemez.
Belki sen yemez sonu yemez.
İşte. Etliyi de yemez.
Bak sebze yemeğinde kıymayı sevmezler ama ben seviyorum.
Ama onun da neşesi yok için.
Sen, sen şeyi yemedin havuçlarını.
Ben havuç yemiyorum ki onun için.
Ha, yeme yeme havuç iyi olur. Faydası olur. Bir yere yani faydası olur yeme.
Bakma ben de dilcik olduğumdan böyle hasta oluyorum zaten.
Kediyi gezdirmeye indim aşağı.
Ha.
Şeyin oğlu tok almış geldi. Uğur'un oğlu.
Çıkmıştır zaten.
He, tok çıkmış.
Ha.
Ona onunla gittik bir benzin istasyonuna şarj etmeye gittik. Tog'u gezdik.
İzledim. Zaten ben yattım zaten akşama doğru.
He dedim şey çektim ben de. Short video çektim. Sen orada orada görmüşsün herhalde.
Baktım. Aha, hayırlı olsun diye Uğur aradım.
He.
Ondan sonra işte ondan konuştum, tekrar gittim geri yattım. Yok baktım olacak gibi değil.
Kız geçen öyleydim ben ya.
Bak.
Habire yatıyorum. Yiyip yiyip habire yatıyordum.
Ha.
Yiyip yiyip yattım vallahi.
Baktım olacak gibi değil dedim ki sen daha ilerlemeden git dedim şeye.
İlk gündü ilk gün. Bugün de vallahi bir enerji, içimde bir enerji vardı. Kalktım o duvarlarını, şeyleri, banyonun duvarlarını, banyoları, banyonun kilimlerini. Hep sildim süpürdüm. Buraları, balkon orayı, burayı. Ama cam silmedim. Camlar var duruyor.
Yok Yıldız abla bir de ayakta da sorulamıyorum. Dün bir düştüm ki zaten.
Yok yok sen dikkat et, ilaçlarını düzgün iç.
Baygınlık var.
İş güç de yapma öyle. Bak ben kendimi bugün iyi hissettim, kalktım.
Yok vallahi ben de hasta.
Vallahi iyi hissetmediğim zaman hiç de kalkmıyorum ayağa. Yatıyorum vallahi.
Hasta olunca ben iş yapamıyorum zaten. Yapamam. Yapacak durumda değilim.
Ama iyi kötü yemeklerini yaptım yine.
Burcu.
Bacım öyle öyle. Kendinden dikkat edeceksin.
Aynen öyle. Geç kaldım işte. Zamanında kendimi korumadım. Şimdi de şeyim bağışıksız, bağışıklık sistemim zayıfladığı için sürekli hasta oluyorum.
O huyumuz bizim o. Bizim huyumuz o. Ön planda diyoruz hemen çoluğumuz çocuğumuz diyoruz ama tamam öyle olmamız lazım ama acık kendimizi de unutmamamız lazım da. Sen biraz da sinirlerin bozulunca çok hasta oluyorsun. Moralin bozan bir şey olduğu zaman.
Yok moralim bozan bir şey de yoktu Yıldız abla ya.
Ama işte hasta olunca insan duygusal oluyor ya. Böyle böyle yapıyorum arkadaşlar. Küçük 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 küçük. Hem komşumla sohbet ediyorum hem de bunu yapıyorum böyle. Komşumla sohbet ettik biraz. Hastaneden geldi. Dedim hemen pırasa ye. Sıcak sıcak git yat dedim.
Dedim ya, ben bugün yemek yaptım çeşit çeşit. Ondan sonra Hasan Can Bey saat on birde gelecek işte. Nasıl, nasıl işse. Neyse ben karnımı doyurayım ya. Mantı dursun öyle. Evet. Salçalı pırasamız, zeytinyağlı pırasamız. Onu yiyeyim ben. Bir de yoğurt koyayım yanına. Mantı da böyle kalsın. Hasan Can gelince ona yaparım. Ne yapayım? Önce karnımı doyurayım. Yemek yemek zorundayım. Biz Hasan Can on birde gelecek. Salim gece yarımda gelecek. Ben yemeğimi yiyeyim. Yoğurdumu da yiyeyim. Oturayım, yatayım, dinleneyim. Size de hoşça kalın diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Bay bay.